Arkadaşlar merhabalar. Bugün birazcık gelincik topladık gittik. Ee, böyle zeytinlerin altlarından temiz olan yerlerden. Tabii çok bulamadım. Biraz da şöyle doğayı görüyorsunuz böceği içinde. Biraz da gül topladım. İkisini birbirine katacağım. Gelincikle gül yapraklarından reçel yapacağım. Temiz bir şekilde gördüğünüz gibi böyle ayıklıyorum işte. Mesela şöyle gelinciği ayıklarken zaten e, ortasından koparıp aldığınızda yaprakları geliyor. Şu siyah noktasını şu şekilde makasla kesiyorsunuz arkadaşlar. Tertemizce görüyor musunuz? Bu içindeki tüylerini şöyle ayıklıyoruz. Şu şekilde kesiyoruz. Tertemiz yıkayacağım. Sonra reçel yapacağım arkadaşlar. O kadar güzeldi ki yani solda eve gelene kadar. Çok narin bir bitki. Gerçekten gelincik tam yani anlamını da taşıyor. Harika, gördünüz mü? Muhteşem oluyor ama tabii ki istediğim kadar bulamadım. Şuna bakar mısınız? Önceden biz bunlarla gelin yapardık, oyun oynardık çocukken. E, reçeli de yapılıyormuş. Şöyle dedim, hiç değilse gülün arasında katkı olsun. Paylaşımlarım devam edecek arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, iki defa yıkadım. Bu son yıkamam o kadar güzel ki gerçekten taptaze. Güllerim, gelincik karışık. Bol bol yıkıyoruz. Zaten e, ayıklarken de çok temiz ayıklamaya çalıştım. Şu şekilde süzgümüzü alıyoruz. Altından çıkan suyun ne kadar berrak olduğunu da göreceksiniz. Gelincikler narin olduğu için içinde kayboldu. Mesela bir tane yapışmış, bakın görüyor musunuz elime? O kadar narin ki gül yapraklarına da yani şey yaptı, yapıştı. Şöyle görüyorsunuz suyun ne kadar berrak olduğunu. Pırıl pırıl yıkadım. Sonra reçel yapma işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle su bardağıyla, herhangi bir su bardağıyla ölçünüz olabilir. Yani elinizde gülün miktarı çok önemli. Gülünüz çoksa şeker de ona göre ayarlayabilirsiniz. Benim gülüm ve gelincik az olduğu için mesela altı yüz gram kadar şeker koydum. Şöyle musluktan su alacağım. Yani e, dört su bardağı şeker.
E, korsanız gülünüz az olduğunda size yeterli gelecektir. Ben beş bardak şeker, üç bardak da su koyuyorum. Şöyle limonu sıktım ama hepsini koymayacağım tabii ki. Şu şekilde ayarlayacağım. üç tane limonun suyunu, limon tuzu kullanmayacağım yani. Bunu da alıyorum, ateşe götüreceğim. Evet arkadaşlar, şekeri eriyince kaynamasına gerek yoktur. Çünkü e, gülle beraber kaynatacağım. Üzerine güllerini boşaltacağız. Bu şekilde e, kevgire koydum, süzüldü. İlave edeceğim biraz. E, şekeri eriyip de ısındığı zaman şey yapacağım yani, koyacağım. Arkadaşlar e, kaynamadan koyacaktım ama baktım ki koyduğum limonun e, zerrecikleri köpük yaptı. Onları alacağım. Şöyle alıyorum. Gördüğünüz gibi tabağa. Doğal limondu bu da. Bu arada söyleyeyim. Şöyle yapraklarımızı ekleyeceğim. Sonra mis gibi güllerimiz oluşacak. Reçelimiz, güllerimiz pişecek, reçelimiz de oluşacak. Çok güzel kokuyor. Ya kokulu gül yani bu. Dayanamadım. Madem dedim gelincik az oldu, içine de gül katmak istedim. Gelincikleri görüyorsunuz. O kadar narin. Belli bile olmuyor. Aslında bayağı var ama belli olmuyor. Yani gül yapraklarına yapışıyor. Şu şekilde görüyor musunuz? Nasıl hemen soldu. Yavaş yavaş pişecek. Kaynamaya başlayınca arkadaşlar o kendi doğal rengini verecek. Gerçekten denemeniz gerekir. Yani farklı lezzet her zaman insan iştahını açar. Çeşit olur. Of, şu muhteşem renge bakar mısınız? Gerçekten o kadar gül reçeli yaptım ama bunun içinde diyorum ya, e, gelincik çiçeği var arkadaşlar. Şu renge bakar mısın? Ne kadar muhteşem yaptı. Yani gül reçeli yapıyorum ama ben ilk defa bu rengi yakalayabildim. O gelincik çiçeklerine borçluyum yani bunu. Muhteşem oldu gerçekten. Ya henüz oluşmadı ama e, kaynıyor. Çok güzel oldu. Kesinlikle farklılıklara, yeniliklere açık olun arkadaşlar. Oh, süper süper.
Evet arkadaşlar, reçelim e, tamamlandı. Kapatacağım. Gerçekten süper oldu. Fazla kararmasını istemiyorum. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu. Mis mis. Yani siz de görüyorsunuz. Azaldı. Piştikçe azalıyor tabii ki. Kıvam alacak. Soğuduktan sonra şu anda sıvı gibi gözüküyor ama soğudu mu kıvamlanacak arkadaşlar. Altını kapatıyorum. Şu şekilde kapattım. Birazcık ılımaya bırakacağım. Evet. Yani bu size sadece bir örnek arkadaşlar. Çok e, malzeme çok olursa reçeliniz de çok çıkar. Ben fazla bulamadığım için bir kilo çıktı. Şöyle biraz da arttı. Onu da şu şekilde kahvaltı yapmak için koyacağım. Biraz daha e, kavanozun ağzını dolduracağım. Çünkü soğ- soğuduktan sonra kapağını kapatıyorum. O anda soğuyunca e, tabii ki buharı çekince şey yapıyor. Görüyor musunuz? Gülün güzelliğini. Şöyle sıyıracağım. Yapıp yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Takipte kalın. Lütfen takip edin.
Evet arkadaşlar, reçeli soğuttum. Şöyle iyice kıvamını göresiniz istiyorum. Yani dört beş saat geçti. Şöyle bir ekmeği koyup rengini daha güzel görmenizi istiyorum. Görüyor musunuz? Ne kadar harika, ne kadar güzel. O kadar nefis kokuyor. Kesinlikle yapın arkadaşlar. Sevgiler, selamlar. Zaten bir kilo e, bir kahvaltılık çıktı arkadaşlar. Böyle gördüğünüz tabaktaki gibi. Yani bir kilo reçel, bir de bu kadar çıktı. Sevgiyle kalın.